Yok. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar?
Evet.
Ne haber kral?
Çok iyiyiz Hasancan Bey. Nasılsınız diyelim ilk öncelikle. Çok geçmiş olsun tekrardan.
Vallahi iyiyim. Çok teşekkür ederim. Vallahi daha iyiyim.
Hı hı.
Ee, git iyileşiyoruz. Bir aksilik olmazsa üç hafta sonra da askıya çıkaracağız. Yani normal hayatımıza devam edebileceğiz ama kaynama devam edecek.
Hı hı.
Ama buna çok şükür yani yine de insanlar çok daha ağır şeyler yaşıyor.
Hı hı.
O yüzden bunu çok abartacak bir şey yok.
Hı hı.
Neticede çözümü olan bir şey.
Çözüm olan bir şey ama efendim ilk o hissiyat nasıl olmuştu o futbol kazası ama.
Ya işte şey, Ronaldo'nun kazası gibi oldu. otuzuncu saniyede sakatlandım.
Hı hı.
E, yüzüstü kapaklandım. Bir de düşmeyi bilmek diye bir şey var. Sporcular iyi biliyor. Biz yıllardır yapmadığımız için tabii.
Hı hı.
E, saçma bir kaza oldu ama dediğim gibi yani bir bu, bu e, süreyi e, bu iyi düzene girerek, çalışarak, dinleyerek geçirdim.
Hı hı.
Bir tek bu turnelerim ertelendi diye üzüldüm biraz Amerika'daki seyircilerimiz, Avrupa'daki seyircilerimiz ama onu da Ekim'de kavuşacağız inşallah bir aksilik olmazsa.
Evet. Hı hı.
Mutluyum yani, şükran doluyum, bir yaramazlık yok.
Yaptığınız açıklamalarda çok konuşuldu özellikle turnelerden kapsamında. Ee...
Evet. <laughs>
<laughs> Neler söyleyeceksiniz?
Ya biz, ya, ya benim, benim açımdan büyütecek bir şey yok.
Karşı taraftan da bir açıklama geldi ama. Hı hı.
Şakalaştık bitti benim açımdan.
Hı hı.
Ee, yani konu bu kadar. Yani benim açımdan evet evet şakalaştık bitti yani.
Hı hı. Her şey bir şakaydı diyebiliyor muyuz?
Tadını da bırakmak lazım.
Hı hı.
Benim için ortada yani e, bir gerginlik yok. Benim içimden, benim açımdan negatif bir durum yok, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ben zaten bütün komedyenlerle ilgili, e, eski kuşaktaki bütün komedyenlerle ilgili yani bizden önce kuşaktaki düşüncelerimin ne kadar pozitif olduğunu defalarca sizin röportajlarınızda söyledim.
Hı hı. Hı hı.
Ben ilk çıktığım yıldan beri bu yakıştırmayı yapıyorlar.
Evet.
Sosyal medyada da biliyorsunuz, e, sosyal medyada seviyorlar komedyenleri yarıştırmayı.
Hı hı.
Yani onu da ben e, ilk yıldan beri sürekli görüyorum anketler, sorular. Bu soruların hepsini zaten bütün komedyen abilerimle ilgili, e, komedyen büyüklerimle ilgili gayet saygılı ve sevgi dolu konuşuyorum.
Hı hı. Ben bitireceğim. Yok ben bitireceğim. Hı hı.
E, yani zaten böyle güzel bir meslek yani herkes kendi kitlesiyle mutlu.
Hı hı.
Öyle hani bir futbol gibi veya e, bir spor branşı gibi veya Survivor gibi <laughs> kapışılan bir alan değil yani kapışmanın gereği olan bir alan değil. Tadında yani bence şakalaştık bitti. Ben açıkçası öyle bakıyorum konuya.
Bu arada kilo vermiş olarak görüyoruz sizi efendim.
Evet evet ben dikkat ediyorum.
Bayağı bir gitmiş galiba.
Evet evet. Ee, ya çok gitmedi.
<laughs> Gece yemekleri kesildi mi?
Kesildi kesildi. Yani düzenli uyuyorum herhalde ondan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Normalde zaten gündüz çok yiyen biri değildim. Gece yiyordum. Gece de kalkmayınca yememe, yemeği bıraktım.
Hı hı.
Ee, şey yani dediğim gibi e, güzel yani dinlenerek geçiyor.
Hı hı.
Olumsuz bir durumu olumlu bir sürece çevirdik gibi bir şey.
Hı hı.
Masa başı işlere yüklendim.
Konu...
En fitne fücur sorular senden geliyor değil mi?
<laughs>
Pusula bekliyorsun. Yeniçeri gibi sakal bırakmış bekliyorsun. Bekliyorum.
Evet, geçmiş olsun diyeyim ben de efendim.
Evet. Sağ ol hocam. Vay geçmiş olsun senin.
Allah Allah, Allah Allah ya.
Evet. Bizi mahcup ediyorsun.
Ve hastayken de bırakmamışlar sizi.
Eyvallah.
Atışmışlar bayağı.
Yo yo estağfurullah olur öyle şeyler ya.
Bir,
Furkan nasıl kardeşim?
Efendim üniversite...
Evet bıraktık.
bir de yol, ver, yol verme.
Yani, ama aynısı olmadı. Evet evet.
Efendim?
Ben ben sorayım çıkayım o zaman abi. Yol verme olayı varmış herhalde bir.
Yok estağfurullah. Hiç o tamamen hayal ürünü. Yani bayağı ve hayal gücü kısıtlı birinin hayal ürünü yani.
Sizin sokaktan çıkan bir hayal ürünü yani.
O çok, ya hiç yani o olay bayağı düşünmüşler ne uydursak diye böyle bir şey uydurmuşlar. Yani hiç ben yani yüzde bir bile gerçek payı yok onda. Zaten hani şahit yok, bir şey yok. Ne güzel uydurma bir hikaye yazmışlar. İtiraf nokta com vardı eskiden böyle. Orada böyle <laughs> kolpadan serin hikayeler vardı, onlara benzemiş ve kısa tutmuşlar. Hiç öyle bir şey yok.
Ödül töreni hakkında neler söyleyeceğiz efendim? Bugün de ödül alacaksınız siz de.
İki tane evet galiba.
Hı hı.
E, valla mutluyum. Üniversite ödüllerini çok önemsiyorum. Gidebildiğim kadar gitmeye çalışıyorum ki bugün gördüğünüz gibi bu halde de gelmiş durum, e, bulunuyorum.
Evet.
E, bu, bu son ameliyattan ötürü üç dört tanesine gidemedim. E, hiç hepsi, hepsine de kusura bakmayın dedim. E, dediğim gibi dört yıldır üniversitelerin ilgisi çok yoğun. E, hem özel hem devlet üniversitesi. E, bunların arasında Türkiye'nin üniversiteleri de var. Çok mutluyum bununla ilgili. Çünkü gençlerle beraber çok eğleniyorum. Daha iyi anlaşıyorum ben açıkçası benden gençlerle. Ee, dolayısıyla zaten neyse bu şaka, kendimi batıracak bir şaka yapmak üzereydim. Tören başlıyor.
O zaman çok teşekkür ederiz Hasancan Bey.
Yapmayayım. Çok sevgiler, e, selamlar diliyorum.
Sağ olun.
Herkese ayağına sağlık.
Çok sağ olun.